Bir de başkan vekiliyle röportaj almak.
Bu özel sergide Sencide Tezhip Atölyesi sanatçıları tarafından danışman hocaları, tezhip sanatçısı ve Hattat Muhammed Mağ nezaretinde Aynel Yakin, Hakkel Yakin, İlmel Yakin adlı eserleriyle sergilerini gerçekleştiriyorlar. Sergi ile sanatçılar geleneksel sanatı taklitten ziyade bugünü yaşayan, geleneğe bağımlı olmayan ama bağlı olan bir sanatı icra etmeye çalışıyorlar. Bu serginin gerçekleşmesinde emeğe geçen herkese teşekkür ediyor. Etkinliğin amacına ulaşmasını diliyorum.
Sema Hacıoğlu Işıklar.
Allah yol derken biraz da Sema'ya bir gönderme yaparım. 11 sanatkar 30 eserlik çağdaş, modern ve klasik eserlerden oluşan bir sergisi mevcut. Geleneğe bağlı ama bağımlı olmayan çalışmalardan oluşmaktadır. Tüm sanatseverlere sergimize bekliyoruz.